Su terapisi havuzda olmuyor mu çocuklar?
Havuzda yapan da var. Doğrusu küvettir. Çünkü ana rahmini yaşatacağı için dar alan makbuldür. Havuzdakiler daha yalan dolan yani. Bizimkisi gerçeği. Doğru mu?
Tabii.
Hakkı abim sizle ilgilenecek. Ee, ben içerideyim. Arınma diyoruz. Teşekkürler. Evet.
رفت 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 عيني تريد تشوفه تشبك بكفوفه.
Allah!
شفتو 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 شفتو
Göm ablam, göm, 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 göm ablacığım.
الليلة ما عرفتو. العسل يقطر من شفتو وابن الحلا
Evet. Seansımızın sonuna geldik.
İç ablam. Şifadır ha.
Önümüzdeki dört gün içinde çok dikkatli olun. Çok sık tuvalete çıkabilirsiniz. Ee, korkmayın.
شفتو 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 شفتو.
Aklımdaki böyle bir şey değildi ya. Hayalimdeki hiç bu değildi.